Her duygu bizde aynı hissi uyandırmaz ve her biri aynı yoğunlukta da olmaz. Duyguları iyi kötü diye etiketlerken hep duraksadığım yeri, yani kıskançlık ve hasedi birlikte ele alacağız. Peki nereden bu konuyu ele almaya karar verdim? Açıkçası ben nazara inanıyorum ve duygularda hasetin de buna sebebiyet verdiğini düşünenlerdenim. Ama bu bölüm benim spiritüel inanışlarımdan bağımsız olarak duyguları detaylarıyla, hissettirdiği yoğunluğuyla kayda geçireceğiz. Evet, karşımızda imrenme, kıskançlık ve haset. Fark ettiyseniz kelimelerin telaffuzları dahi farklılık gösteriyor. İmrenme daha zarif bir yerden karşılıyor bizi. Hasete doğru yol aldığımızda ekstra bir his uyanıyor içimizde. İncelemeye imrenmeyle başlayalım. Yani başkasında olan bir şeyin kendisinde de olmasını dilemek anlamına geliyor. Ancak bu istek başkasının sahip olduğuna zarar verme niyeti taşımıyor. Şimdi imrenmenin terminolojisine baktığımızda amran, yani arzulamak, sevmek fiilinden evriliyor. Bu fiil eski Türkçe'de amul, yani yumuşak, sevimli sözcüğünden türetilmiş. Buna ilişkin rivayetler mevcut yani. Diğer bir rivayet de eski Türkçe'de imre, yani imrenmek kökünden gelen yemek istemek, iştah duymak veya sevimli bulmak anlamlarını barındırıyor. Dolayısıyla beğenmenin ötesinde bir arzu etme vurgusunu taşıyor imrenmek. Sahip olma isteği biraz daha belirgin. İmrenme ile karıştırılan gıptada ise takdir ve hayranlık daha baskın. Sahip olma veya ona benzeme isteği bir temenni ya da hedef haline geliyor burada. Yani gıpta pozitif bir duygu. Birinin başarısını, güzelliğini, bilgisini görüp ben de böyle olmak isterim demek. Yani o kişiye karşı kötü bir niyetimiz yok. Örneğin arkadaşın maraton koşmuş, sen de vay be helal olsun, keşke ben de koşabilsem diyorsun. İşte bu gıpta, içinde yani hayranlık da var, motivasyon da. İmrenme gıptanın biraz daha güçlü versiyonu. Biraz daha içini sızlatan bir şey var. Diyelim ki komşunun bahçesinde mis gibi meyve ağaçları var. Sen de kendi bahçende olsun istiyorsun. Ama burada hala karşı tarafa bir zarar verme isteği ya da kıskançlık yok. Yani imrenme hala temiz bir duygu olarak kalıyor. Diğer bir duygu ise kıskançlık. Yani korumaya dair bir his aslında bu. Terminolojik olarak incelediğimizde daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Latince'de invedire, yani kötü kötü bakmak kökünden gelen envy, çeşitli dillerde farklı kelimelerle karşılansa da genel olarak dünyanın birçok noktasında kötücül bir duygu olarak algılanıyor. Bu arada bu envy kökü İngilizce'de tüm bu hani imrenme, kıskanma, gıpta etme gibi tüm bu duygu durumlarını barındıran tek sözcük aslında. Kelime kökünde eski Türkçedeki o kısmak kökü var. Daralma ve sıkışma anlamına geliyor. Aynı zamanda kısmak fiili bir şeyi de kendine yaklaştırmak, elinde tutmak, esirgemek gibi çağrışımları da taşıyor. Bir de şöyle bir şey de var. Bu da benim ilgimi çekti. Türkçe'ye Fransızcadan geçen bir dönem furya olan şu jalüz, yani şerit perdeler var ya. İngilizce'deki jealousy, yani kıskançlık kelimesiyle köken açısından da ilişkili. Nasıl ki jaluzi perde kısıldığında dışarıdan gelebilecek bakışlara karşı bir sınır koyuyorsa, kıskançlık da bize ait olanların başkaları tarafından elde edilmesine karşı bir önlem almaya yöneltiyor. Yani kıskançlık insanın kendisini başkalarıyla kıyaslama ihtiyacından doğan karmaşık bir duygu. Başta ailemizdeki ve ardından toplumdaki yerimizi belirlemek, değerimizi anlamak, kendimize bir yer edinebilmek için etrafımızdaki bireylerle bir kıyas içine giriyoruz.
Bu kıyaslama sosyal ilişkilerde, kariyerimizde, sosyal statüde, kişisel gelişimimizde de ortaya çıkabiliyor. Ama zaman içinde geçmiş travmalar, deneyimler, beklentilerle dönüşerek kıskançlık hissi tetiklenebiliyor. Tohumlarının çocukluk döneminde atıldığı konusunda ortak bir anlayış var bu arada. Psikanalitik yaklaşım erken çocukluk döneminin yetişkinliğin birçok deneyimini şekillendirdiğine inanıyor zaten. Freud yine burada karşımıza çıkıyor. Kıskançlığın ilk olarak ebeveynin sevgisi ve ilgisi için oluşan bir rekabet hissinden kaynaklandığını öne sürüyor ve bu gelişim sürecindeki ilerleyen yıllarda kıskançlığın bir savunma mekanizması haline geldiğini, yani bir yansıtma, inkar süreçleriyle hayatımızda yer edindiğini, gizli güvensizliklerle başa çıkmamızda onu kullandığımızı söylüyor. Henüz daha çocukluk döneminde başlayan bu hisler doğru niyetlerle beslenmediğinde kendimizi yetersiz hissetmemize ve motivasyonumuzun düşmesine yol açabiliyor. Ama doğru yönettiğimizde ise olumlu bir duyguya, hatta güçlü bir ilham kaynağına dönüşebiliyor. Doğru yönetim kıskançlığın hasetten ilhama dönüşümüyle mümkün. Şimdi duyguları olumlu veya olumsuz olarak etiketlemek ve buna göre gard almak doğru değil elbette. Ama neden biz kıskançlığı hep kötü olarak algıladık? Hiç düşündünüz mü bunu? Ben biraz bu konuda sizin için araştırma yaptım. Gerek çok tanrılı pagan dinlerde, gerekse tek tanrılı semavi dinlerde hepsi kıskançlığa uzak durulması gereken bir duygu olarak aktarıyor. Mesela Hristiyanlıkta 7 ölümcül günahtan biri olarak gösterilirken Müslümanlıkta birçok ayette insanı şeytana yönelttiğini ifade ediyor kıskançlığa ilişkin. Hatta tüm dinlerde yeri olan Habil ve Kabil kardeşlerin dünyanın ilk cinayetiyle sonuçlanan hikayelerin odak noktasında bu kıskançlık duygusu mevcut. Tanrı'nın Habil'e olan sevgisini kıskanan Kabil, kardeşine duyduğu kin ve nefreti daha fazla kontrol edemez ve kardeş katili olur. Buna birazdan daha detaylı değineceğim. Helmut Schöck Kıskançlık Bir Sosyal Davranış Teorisi kitabında kıskançlığın gelişmiş ve modern dünya için ne kadar önemli ve değerli olduğundan bahsediyor. Her ne kadar biz kişisel gelişim evresinde ya da kendimizi diğer insanlarla kıyaslama noktasına baksak da Helmut Schöck bunun biraz daha toplumsal düzeyde incelenmesine değindiği için benim ilgimi çekti. Schöck'e göre eğer ilk insan komşusunun taş aletlerini kıskanmasaydı daha iyi aletler yapmak için uğraşmayacaktı. Eğer ülkeler diğer ülkelerin refah durumlarını kıskanmasalardı daha iyi teknolojiler geliştirmek için çalışmayacaklardı ve biz şu an sahip olduklarımızın pek çoğuna sahip olamayacaktık. Mesela Amerika Rusya'nın uzaya ilk insan göndermesini kıskanarak uzay çalışmalarına hız vermeseydi belki de Ay'a hiç gidilmemiş olacaktı. Aslında çok ilkel bir yerden gelen kıskançlık doğru motivasyona sebep olduğunda bireyin ilerlemesi ve kendini geliştirmesi için bir itici güç haline geliyor. İyiye ve kötüye ilişkin ayrım bizim dilimizde net olarak kelimelerle yapıldığından kıskançlık ve haset kötü anlamda kullanılırken gıpta ve imrenme duygunun iyi yönünü betimliyor.
Peki kıskançlığın hasete ya da gıptaya dönüşmesine ne sebep oluyor? Kıskançlık konusu olan şeyin ulaşılabilir olup olmaması aslında bunun en önemli faktörü. Biz insanoğlu ulaşılabilir gördüğümüz şeylere sahip olanlara gıpta ile bakmaya daha yatkınız. Ulaşmamızın imkansız olduğu şeylerde ise haset besleyip kötüleme yoluna gidiyoruz. Almak istediğiniz bir ayakkabıyı başka birinin ayağında gördüğünüzde içinizde hissettiğiniz o küçük hareketlilik aslında bir kıskançlığın uyanışı. Böylesi bir durum çoğumuz çok güzel ayakkabı, ben de almalıyım düşüncesiyle para biriktirmeye yöneltebiliyor bizi. O ayakkabıya ulaşabileceğimizi ve bunun için neler yapmamız gerektiğini biliyoruz çünkü. Ama elimizin ulaşamayacağı bir şey söz konusu olduğunda işler değişiyor, kıskançlık karanlık yüzünü gösterebiliyor. Diğer önemli etken ise kıskanılan kişinin kıskanan kişiyle olan ilişkisi. Kendimize yakın hissettiğimiz kişilerin elde ettiği şeylere gıptayla bakarken kendimizden uzak ve hatta düşman gördüğümüz kişilere karşı haset hissetmeye daha yatkınız. Az önce kıskançlığın sahip olanını koruma veya kaybetme korkusuyla ilişkili olduğundan bahsetmiştim. Bu bizim toplumumuzda genellikle partnerini kıskanma şeklinde karşımıza çıkıyor. Yüzük takmak bunun bir uzantısı. Çünkü yüzük iki kişi arasındaki bağ simgelemenin ardında bir de başkalarının ilgisini uzak tutma arzusunun da bir yansıması. Dış dünyaya sessiz ama bir o kadar da güçlü bir mesaj iletiyor. Yani metroda insanları süzerken parmağında yüzük gördüğümüzde onu teğet geçmemiz, ilgimizi başka bir yere çekmemizi sağlayan itici güç de bu. Keşke kıskançlık eldekini koruma olarak tek boyutlu olsa ama maalesef değil. Bu duygunun hatırımızda olumsuz olarak yer alması, başkalarının aynı imkanlara sahip olmasını engelleme isteğinden kaynaklanıyor. Kıskançlığın bu yönü birazdan bahsedeceğim hasetle de yaklaştığı nokta aslında. Ama hasetten önce daha bir ara form var. Çekememezlik. Başkasının statüsünü, başarılarını veya elinde olanları kabullenememe hali. Çekememezlik de aslında hasetin günlük hayattaki halidir. Daha halk arasında kullanılan şekli, yani daha öngörebildiğimiz ya da kabul edebildiğimiz. Hani bende çekememezlik var diyebiliriz ama bende haset var demeye korkarız fark ettiyseniz. Çekememezlik şöyle yansır. O kadar çalıştı, başardı ama ben hala ona sinir oluyorum. Ya da niye o mutlu, niye benim hayatım öyle onun gibi pürüzsüz değil gibi bir şey aslında. O kadar haset haset dedik, bir de artık şunu bir tanımlayalım. Öncelikle eğer beni yargılamayacaksanız size bir şey itiraf etmek istiyorum. Burası benim favorim. Yani lütfen manyak mısın, ne favorisi, hasedi mi favoriliyorsun falan demeyin. Yani hasedin farklı bir tarafını aktaracağım çünkü size. Haset çekememezlik sebebiyle karşımızdakinin sahip olduklarından mahrum kalmasını isteme hali. Başkasının sahip olduğunu sende olmamasına katlanamamak. Şimdi çekememezlikten farklı bir şey. Çekememezlikte çünkü kabullenememe varken hasette bir katlanamama hali var. Bende yoksa onda da olmasın. Bu cümle size tanıdık geldi mi? Haset edilen kişinin eksiye düşmesini isteme durumu mevcut. Yani onun da bir olumsuza çekme, daha aşağıya alma.
Mesela iş yerinde bir arkadaşınız terfi etti. Senin için sorun sadece senin terfi almaman değil, onun da o terfiyi hak etmediğini düşünmen. Diyelim ki birisi ev aldı. Problem senin ev alamaman değil. Keşke yangın olsa da bu ev bir yansa demen. Onu bir kaybetse de biz de bir eşitlensek diye bir iç geçirmendir haset. Az buçuk duyguların ayrımını yapabilecek kıvama geldiğimizi düşünüyorum. Hepimiz zaman zaman kıskançlık hissine kapılıyoruz. Bazen kıskanan taraf oluyorken bazen de kıskanılan kişi oluyoruz. Öteki odanın cazibesine de değinmiştik aslında buna. Ama önemli nokta biz bu duygunun içerisindeyken nasıl hissediyoruz? Kıskançlık kendimizle, ilişkimiz ya da sevdiklerimizle olan ilişkilerimize nasıl yansıyor? İlişkimizi nasıl etkiliyor? Birlikte olduğumuz kişi bizi kıskanıyorsa bu bizi sevdiğinin bir kanıtı mıdır sahiden? Burası çok kilit bir nokta bu arada. Çok farklı yere çekilebilir. Burada biraz katı düşünce yapısına sahibim. Partnerinizin sırf sizi sevdiği için giyiminize, buluştuğunuz arkadaşlarınıza, yaşantınıza karıştığını ve bunlar hakkında söz sahibi olduğunu iddia ediyorsa buraya bir soru işareti koymak istiyorum. Özellikle partner ilişkisinde hayatım zaten usturuplu giyiniyorsun ama ailemle tanışırken mesela bu kadar kısa elbise giymesen çok güzel olur. Şimdi ben bu cümleden sonra ilişkiyi sorguladığım bir an yaşamıştım. Bu cümlenin neden kurulduğunu, temelde neye dayandığını sorduğumda ise seni başkalarından kıskanıyorum gibi altı doldurulamaz bir cümleyle karşılaştığımda beynimden vurulmuşa dönmeme, hatta ilişkiye veda etme kararı almama sebebiyet vermişti. Baktığınızda bu cümlede herhangi bir üslup problemi yok. Hatta irdelemek isteyen bir sürü olumlu şey de görür. Beni ailesiyle tanıştırmak istiyordan tutun, ay zaten giyinişimin usturuplu olduğunu, yani giyinişimi beğendiğini söyledi gibi bir varsayımda da bulunabilirsiniz. Daha nicesi. Ama arka planda iradenize nasıl ket vurulduğunu şöyle anlatayım size. Giydiğiniz kıyafete karışan, o arkadaşı sana iyi gelmiyor diyerek sizi çevrenizden yavaş yavaş uzaklaştırmaya çalışan ya da sürekli neredesin, kimlesin diye sorgulayan bir partner. Bunların hepsi çünkü seni seviyorum diye açıklansa da bu sizi gerçekten sevdiğine ikna eder mi? Yoksa biraz boğulmuş mu hissedersiniz? Erich Fromm, Sevme Sanatı adlı kitabında sevginin özü üzerine çok şey söyler. Ona göre sevgi bir sahip olma hali değil, bir varoluş biçimidir. Yani sevgi, karşımızdakini kontrol etmek, sınırlarını çizmek ya da özgürlüğünü kısıtlamak değil, tam tersine onun özgürlüğünü desteklemek, büyümesine alan açmaktır. Şimdi düşünelim, partnerimiz bizi sevdiği için mi giydiklerimize, görüştüğümüz insanlara, hayatımıza karışıyor, yoksa aslında kendi kaybetme korkusunu, güvensizliğini sevgi adı altında mı bize satıyor? Ya da yansıtıyor diyelim. Fromm'un sözleri bize şunu da hatırlatıyor. Gerçek sevgi kıskançlığı haklı çıkarmaz. Sevgi, seni kaybetmekten korkuyorum, o yüzden sana karışıyorum demez. Sevgi, sana güveniyorum, seçimlerine saygı duyuyorum der. O yüzden belki de ilişkilerimizde kıskançlık gördüğümüzde bir çentik atıp orada durup bazı şeyleri halı altına süpürmeyi bırakmalıyız. Çünkü sahiplenme ile sevgi arasında farkı fark etmek hem kendimiz için hem de partnerimiz için en büyük özgürleşme adımı olabilir. Kusura bakmayın, burayı biraz deştim. Hani nereden bakarsanız böyle kıskançlık tam bu değil aslında. Hani ben hayatımda şu an Aynı yaşta olduğum ama onun arabası var benim yok dediğiniz bir noktada da olabilirsiniz ama emin olun burası da bir nokta. Özetle burayı toparlayayım. Kendi tercihlerimizin sorumluluğunu alabilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Siz de bu konuya ilişkin düşüncelerinizi benimle paylaşın. Ya farklı görüşleri dinlemeyi de seviyorum. Bir anda partner ilişkisindeki kıskançlığa döndük ama şu soruya da yönelebiliriz. Kıskançlık yalnızca romantik ilişkilerde mi görülüyor? Kocaman bir hayır. Çünkü kıskançlık tarih boyunca mitoloji, edebiyat, sanata sürekli konu olan, hayatın her türlü ilişkisinin içinde kendisini gösteren bir kavram. Sadece partner ilişkilerimize değil, aile, iş ilişkilerimize de etkiliyor. Yani bu kadar semavi dinlerden, tek tanrılı dinlerden bahsettik. <laughs> Şimdi bir de gelelim Habil ve Kabil'e. Şimdi iki kardeş, Tanrı, Allah, yaratıcı ya da artık neye inanıyorsunuz? O ilahi güce bir armağan sunuyorlar. Ama Tanrı sadece Habil'in hediyesini kabul ediyor. O an Kabil'in içinde bir kıskançlık beliriyor ama kıskançlık yanında öfke de barındırıyor. Orada Tanrı'ya değil aslında kendine kırgın. Ben neden yeterli değilim diye sormaya başlıyor Kabil. Ve o sorunun cevabını bulamayınca Habil'i yok etmeye karar veriyor. İşte burası hasetliğe evriliyor. Belki de ilk kez o zaman insan kıskançlıkla nasıl bir yıkım yaratabileceğini öğrendi. Ama o hikaye sadece iki kardeşin hikayesi değil. Bugün sosyal medyada başkalarının kusursuz hayatlarına bakarken hissettiğimiz o iç sızısı da aynı hikayenin modern bir versiyonu. Hala kendi yetersizliğimize kızıyoruz. Hala birilerini sessizce cezalandırmak istiyoruz. Bazen sözle, bazen bakışla, bazen kendi kendimizi hırpalayarak. Oradan bakınca kıskançlık aslında içerisinde korku, şüphe, kızgınlık, kimi zaman üzüntü, kalp kırıklığı gibi farklı duygular barındıran bir duygu harmanı. Kıskançlığın zarar verici hale geldiği agresif ve kontrolcü davranışların belirginleşmesiyle anlaşılabilir hale geldiğini görüyoruz. Mesela karşımızdaki kişinin izni olmadan onun özel alanına girmek. Örneğin telefonu ya da sosyal medya hesaplarını karıştırmak. Ona hakaret etmek, sürekli bize yalan söylediğini ima etmek, gittiği her yerin ya da her davranışın hesabını sormak. Bunlar hem kendinizi hem de ilişkiyi çok yıpratan şeyler. Kıskançlık bu tarz durumlarda daha da tehlikeli hale geliyor. Kimimiz kıskançlığı bastırır, kimimiz inkar eder, kimimiz ise o sesi başarıya dönüştürmeye çalışırız. Ama o ses her zaman oradadır. Peki biz neden bu hislere sahibiz? Aslında kıskançlık hayvanlarda bile görülen içgüdüsel duygu. Kıskançlık insanlarda ilk olarak kardeş kıskançlığıyla ortaya çıktığı düşünülse de 6 aylık bebekler bile ebeveynlerini başka bir bebeği kucaklarına aldıklarında kıskançlık göstererek ağlıyorlar. Büyüdükçe akranlarımızı, arkadaşlarımızı ya da partnerlerimizi kıskanıyoruz. Ama kıskançlık duygusu en çok düşük özsaygı, duygusal bağımlılık, güvenmeme ve kaybetme korkusundan kaynaklanıyor. Düşünün bakalım, yani özsaygı nerede tetiklendi sizde ya da o duygusal bağımlılık, hani o olmasa ben ne yaparım hissi.
Ya da güvenmeme. Kaç bölümdür bağlanma stili, bağlanma stili diyorum. Bu bölümde de bağlanma stili diyeceğim. Bunu ayrı bir bölüm çekmek artık farz oldu. Şimdi kaygılı bağlanma stiline sahip olan kişiler kıskançlık duygusunu daha yoğun yaşıyor. Yaşadıkları güvensizlik duygusundan dolayı ilişkilerine terk edilme korkusunu daha çok yoğun yaşıyorlar çünkü. Bu durum onların kıskanmaya daha meyilli olmasına sebebiyet veriyor. Modern psikolojisi ise kıskançlığı genellikle özdeğer eksikliğiyle açıklıyor. Kendine olan saygının kırılgan olduğu yerde kök salan bir duygu bu. Bir de komşunun çocuğuyla kıyaslanarak büyüdüyseniz yetişkinlikte başkasının başarısını kendi başarısızlığınız olarak görmemiz çok doğal hale geliyor. Ama işin güzel yanı şu, kıskançlık kötü bir karakter özelliği olmak zorunda değil. Onu fark etmek, dönüştürmenin ilk adımı. Çünkü kıskançlık sana neyin senin için önemli olduğunu gösteriyor. O kişiyi değil, onun sahip olduğu şeyi neden istediğini fark ettiğinde duygun yön değiştiriyor. İmrenmeye, hatta ilhama bile dönüşebiliyor. Ben bazen düşünüyorum. Kabil o an Tanrı'yı değil de kendine dönüp sorsaydı, ben neyi farklı yapabilirim? Belki insanlık tarihinde ilk cinayet, ilk öğrenme fırsatı da olmuştur. Bugün biz de aynı sınavdan geçiyoruz. Başkalarının parlayan hayatlarına bakarken içimizdeki Kabil bazen hala konuşuyor. İşte yetersizsin, işte başaramadın, bunu hak etmiyorsun. Ama belki de o sesi susturmak yerine ona şunu sormalıyız. Peki sen ne istiyorsun? Yani nerede tetiklenip de nerede neyi kıskanıyorsun? O zaman kıskançlık artık bir zehir değil, bir pusula haline gelecek. Sonunda şunu anlıyorum. Kıskançlık bastırılması gereken bir duygu değil, anlaşılması gereken bir işaret, bir eksiklik değil, bir davet. Kendini geliştirmeye, kendi yoluna daha dikkatli bakmaya çağıran bir ses. Bazen geçmişe döner kıskançlık. Partnerimizin çoktan bitmiş ilişkilerine takılır kalırız. Onların eski fotoğraflarına, anılarına, hatta silinmiş mesajlarına. Kendimizi sürekli o kişiyle kıyaslarken buluruz. Acaba onu benden daha mı çok sevmişti? Onunla daha mı mutluydu? Bu duygunun adı geçmişe yönelik kıskançlık. Eğer kendimizi yeterince değerli görmüyorsak, ilişkide güvende hissetmiyorsak, terk edilme korkusu içimizde bir yerlerde hep varsa partnerimizin eski ilişkileri bile bizim için potansiyel bir tehdit haline gelebilir. Oysa ki o köprünün altından çok sular bile akmış olabilir. Bu çoğu zaman karşımızdakinin değil, kendi iç dünyamızın bir yansımasıdır. Size kişisel gelişimciler gibi işte yetersizlik duygusunun köküne in, kendi güçlerini fark et demeyeceğim. Şunu soracaksın. Ben neyim ve ben neyi iyi yapıyorum? Aslında bunlar değersizlik hissini azaltıp öz saygıyı onaran şeyler. İlk bölümlerde bahsettiğim o şükür defteri aslında kıskançlıkla da baş etmenin bir yolu. Kendi olanları fark ederek ya da ilişkideki olumlu noktaları görmek. Başkaları gibi olma baskısını da kıracağını düşünüyorum ben bunun. Çünkü iyileşme burada kıyasla değil bir farkındalıkla başlayacak. Kıskançlığın çok boyutlu olduğundan bahsetmiştik. Bir romantik kıskançlıkta partnerimizi kaybetme korkusu ön plana çıkıyordu. Yani sevgilinizin bir başkasıyla gülerek konuştuğunu gördüğünüzde içinizde bir huzursuzluk belirebilir. Belki orada bir tehdit yok ama siz o an onu kaybetme ihtimali hissederek bu tepkiyi veriyorsunuz. Ama asıl sormanız gereken şey şu. Siz partnerinizi kıskandığınızda nasıl tepki veriyorsunuz? Açıkça söylüyor musunuz ona? Yoksa sessiz sessiz mi yaşıyorsunuz içinizde ya da pasif agresif bir tavır mı sergiliyorsunuz?
Çünkü bu sorunun cevabı aslında bize kendimiz hakkında da çok şey söyleyecek. Diğer bir kıskançlık türü kardeş kıskançlığı. Şimdi kardeşiniz doğduğunda annenizin babanızın ilgisini paylaşmak zorunda kalıyorsunuz çünkü. Ya ben hatırlıyorum, ben bayağı kıskanmıştım. Birinci sınıftaydım. Annemle babam artık bir kardeşin olacak dediklerinde çıldırmıştım. Hatta bazen anlatırlar işte odama geldiklerinde çıkın diye bağırmışım. İşte belli bir süre konuşmamışım. Ya küçük Sude'nin içini kaplayan o yoğun kıskançlığı hatırlıyorum. Ama tabii ki o duygu hayatımın sonuna kadar benimle beraber olmayacaktı. Zamanla yerini kocaman bir sevgiye, şefkate bıraktı. Buradan canım kardeşime sesleniyorum. Gerçekten çok seviyorum onu. Yani iyi ki bana bu duyguyu tattırmış. Ya YouTube'daki videolarımı düzenleyip altyazı ekleyen de o bu arada. İyi ki varsın ama maşallah diyelim. Kulak çekme artık dişe vurma ne ritüeliniz varsa gerçekleştirmenizi <laughs> rica ediyorum şu an. Diğer bir kıskançlık türü de bu arada arkadaş kıskançlığı. Yani önceden çok yakın olduğunuz bir insanla artık eskisi gibi yakın olamadığınızda, onun başkasıyla daha çok vakit geçirmeye başladığını fark edince içiniz böyle bir kemirildi mi? Bazen bu arkadaşımızın hayatına romantik bir ilişki almasıyla bizden uzaklaşmasıyla da olabilir. Burada da aslında kaybetme korkusunun bir dostluk versiyonu. Tabii burada da kıskançlık sadece sevgiyle değil, aidiyet duygusuyla da çok ilgili. Diğer bir kıskançlık türü kariyer ya da sosyal kıskançlık. İş yerinde sizinle aynı anda başlayan biri sizden önce terfi aldığında ben de yapabilirdim, neden o diye soruyorsanız bu bir kariyer kıskançlığı. Kimi zaman motive eder, kimi zaman da zehirli bir hisse dönüşebilir. Başkasının kazanımını kendi kaybınız gibi gördüğünüzde problem başlar. Oysa başarı bir yarış değil, bir yolculuktur. Tabii ben de bunu söylüyorum da <laughs> gelin bana anlatın. Diğer bir yansıma da maddi kıskançlık. Yani Türk milletinde bu çok var. Burada tamamen başkasının sahip olduğuna odaklanıyoruz. Yeni bir araba, daha büyük bir ev, daha pahalı en son model bir telefon, daha bir lüks bir yaşam var ortada. Yani ona bir özenme hali mevcut. Sosyal medyada da sık sık tetiklenen duygu bu. Onun var, benim neden yok? Ve farkında olmadan hayatımızın kıymetini karşılaştırmayla ölçmeye başlıyoruz. Ama hepsi aynı kökten besleniyor. Kendimizi yeterince görmemekten. Çünkü kıskançlık bize neyin önemli olduğunu, bizim neye ihtiyacımızın olduğunu, belki de hayallerimizi nelerin süslediğini söylüyor. Onu fark ettiğimizde kıskançlık artık bir zehir değil, bir pusula oluyor. Hayatımın bir döneminde hayal kurma yetimi kaybettiğimi fark etmiştim ve kendimi çok düz hissetmeye başlamıştım. Terapistime ben hayal kuramıyorum diye gerçekten bir seansın konusu tamamen ben hayal kurma yetimi kaybettim olaraktı. Ve bu seansın ardından ben insanlarda neleri gördükten sonra tetiklendiğimi ve kıskançlık krizinden böyle artık çatladığımı fark ettiğimde aslında başkalarının hayallerinde, hayatlarında kendi isteklerimin o küçük yansımalarını görmeye katlanamadığımı fark ettim. Mesela <laughs> itiraf saati gibi bir şey oldu bu. Şu an konuşmadığım bir arkadaşımın romantik ilişkisi, öyle söyleyelim. Gitmişler bir sahil kasabasında kafe açmışlar. Ama nasıl imrendim, kıskandım, artık hasetlendim. Neyse, tabii ki hasetlenmedim. Şey olarak hani böyle gideyim orasını yakayım gibi bir şey düşünmedim. Ama dedim ki ne kadar güzel ya. İşte benim de şöyle olsa, işte şu raflarını kitaplarla donatırdım.
Sabah denize girip daha sonrasında işte kafemi açardım. İşte şu tatlıları annem yapardı gibi hayaller kurarken buldum kendimi ve şok oldum. İşte kaydın başında hasedi sevdiğimden bahsetmiştim ya. Aslında burası, sevdiğim şey bu dönüştürücülüğü. Size bir öneride bulunacağım bununla ilgili. Psikolog Leyla Navarro'nun Yıkıcı Hassetten Yaratıcılığa Bir Yolculuk diye bir TEDx konuşması var. YouTube'dan kolaylıkla erişebiliyorsunuz. Bir de Leyla Hanım'ın aynı adlı bir eseri var. İnsan ilişkilerinde sıkça bastırılan ya da inkar edilen haset duygusunu derinlemesine inceleyen psikolojik bir çalışma bu. Burada hasedin yalnızca yıkıcı bir duygu olmadığını, duygu şeklinde fark edildiğinde ve dönüştürüldüğünde yaratıcılığın gelişimini ve öz farkındalığın kaynağına dönüşebileceğini de savunmakta. Kendimizce tanım yaptık ama direkt Leyla Hanım'ın ayrımına gitmek istiyorum ben. O kıskançlığı sahip olunan bir şey kaybetme korkusu olarak tanımlarken hasedi ise şöyle tanımlıyor. Başkasında olup kendinde olmayan bir şeye karşı duyulan öfke, değersizlik ve yoksunluk hissi. Ama yine de hasedi utanç verici bir zayıflık olarak değil, insan olmanın doğal bir parçası olarak ele alıyor. Şimdi bunları anlatırken fark ettim. Küçükken elde edemediğim şeylerde annem bana çok sık fesatlık yapma derdi. Belki de ben nelere değer verdiğimi algılamaya, kendi parçalarımı keşfetmeye çalışıyordum o sırada. Neyse, çok itiraf ettik. Bugün birazcık Leyla Hanım'a <laughs> yönelelim. Çünkü gerçekten ben bayıldım. Yani o konuşmasına bayıldım. Şimdi Leyla Hanım'a göre haset insanın kendi eksikliğiyle yüzleşmek istememesinden doğuyor. Ben burayı şeye benzettim. Hani kendimize yalnız kalamıyoruz ya, böyle sadece oturup 10 dakika duvara kilitlenemiyoruz. Bunun gibi bir şey aslında bu. Ancak bu duygunun farkına varmak kişiyi kendini gerçekleştirme yoluna sokabilir diyor. Yani bir yıkıcı haset ve dönüştürücü farkındalık olarak bir ayrıma da gidiyor aynı zamanda. Ama burayı daha fazla uzatıp size sıkmak istemiyorum. Mutlaka bence o konuşmayı izlemelisiniz. Hatta açıklamaya oranın linkini de bırakayım size. Sizin için araştırmalar yaparken Zeki Müren'in bir röportajına rastladım. Bu röportajda ona tatmadığınız iki duygu nedir diye soruyorlar ve Zeki Müren şöyle bir cevap veriyor. Kin ve kıskançlık. Kıskanacak kimseyi bulamadım hayatta. Bu kısa ama derin cevap aslında onun kendine güvenini, içsel barışını ve özgün kişiliğini anlatıyor. Yani Zeki Müren burada aynı anda iki şeyi vurguluyor. Kin tutmamak ve kıskanmamak. Kin tutmamak affetmeyi ve geçmişte barış içinde yaşamayı ifade ederken kıskanmamak kendini başkalarıyla kıyaslamadan kendi değerini bilerek yaşamayı bize gösteriyor. Haset ve kıskançlık fark edilmediğinde insanı zehirler ama dönüştürüldüğünde kişiyi kendine özgü bir üretkenliğe ve sanata özgünlüğe taşır. Yani Zeki Müren'in duruşu da tam olarak bu dönüşümün canlı bir örneği. Başkalarına bakarak değil, kendi ışığıyla parlayan bir yaşam. Ben Bursa'ya gittiğimde oradaki kent müzesini gezme fırsatı bulmuştum ve Zeki Bey'in orada inanılmaz güzel giysileri vardı. Hepsi kendine özgüydü ve o kıyafetlerin hiçbirini başkasının üstünde hayal edememiştim. Yani onları görünce aklıma Zeki Müren gelmişti zaten. Psikoloji cephesinden hasete ilişkin okumalarımdan öğrendiklerimi de aktarmak istiyorum size. Açıkçası bende bir aydınlanma gerçekleşti. Psikanaliz çerçevesinde haset konusunda en çok katkıda bulunan Melanie Klein'i anmadan geçemeyeceğim.
Çünkü Klein'e göre haset duygusu bebeğin doğumundan itibaren anne memesine olan ilişkisinden kaynaklanıyormuş. Bebek ihtiyaç duyduğu ve haz aldığı memeyle istediği zaman buluşamadığında yıkıcı bir potansiyele sahip haset duygusunu geliştirmeye başlıyormuş. Meme bebek için hem bir sevgi nesnesi hem de haset duyduğu ve yok olması istediği bir nesne haline geliyor yani. Bu durumda bebekte bir çatışma ortaya çıkıyor. Bu çatışma Klein'in tanımladığı iyi meme kötü meme kavramlarıyla oluşuyor. İyi meme bebeğe ilgi ve haz veren bir role sahipken bebek bu iyi memeyi içselleştirmeye eğilimde. Anne tarafından ilgi ve sevgi eksikliği olduğunda ise bebek iyi olanı içselleştirme kapasitesinde zayıflık yaşayacak. Bu durum bireyin kişilik özelliklerine olumsuz bir şekilde yansıyor. Bebeklik döneminde çözülemeyen yoğun haset duyguları kişinin yaşamında aşırı idealizasyon, nesnelere ve kendi değerine yönelik küçümseme gibi duygulara da neden olabiliyormuş. Ancak bu çatışma olmadığında sürekli taleplerinin karşılandığı ve sınırlarının konulmadığı durumlarda kişiyi ileriki yaşlarında da kaygı ve güçlüklerle baş etme becerisinden yoksunluğa itiyormuş. Ve buradan kişinin dayanıklılığının da zayıf olacağını anlıyoruz. Eğer haset şükran ile çözümlenirse kişi ilerideki hayatından zevk almaya, cömertliğe, memnuniyet gibi olumlu kapasitelerini başarılı şekilde gerçekleştirebileceğini söylüyor. Peki biz bu kıskançlığı nasıl dönüştürücü güce çevireceğiz? Bunu da bir kayda geçirelim diyorsanız şöyle toparlayalım. Kıskançlık çoğu zaman sadece başkalarının sahip olduklarına duyulan bir özlemden ibaret değil. Kendi hayatımızdaki eksik olduğunu düşündüğümüz ya da geliştirmek istediğimiz alanları da gösteren bir işaret olabilir. Bu yüzden onu Leyla Hanım'ın da dediği gibi ilham kaynağı olarak kullanmak mümkün. Bu duygunun nereden geldiğini anlamamız için kendimize şu soruları sorabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü ben de kendime bu soruları sormaya çalışıyorum. Bu kişinin hangi başarısı veya özelliği kıskançlığımı tetikliyor? Onun yeteneği mi, ulaştığı başarılar mı, yaşam tarzı mı yoksa gördüğü takdir mi? Hangisini kıskanıyorum? Bu kıskançlık duygusu benim de ulaşmak istediğim bir hedefe işaret ediyor mu? Yani kıskançlığın kaynağı ne? Alınan bir terfi mi? Arkadaşlar arasındaki popülerlik mi? Fit bir vücut mu? Adımızın başına aldığımız ünvan mı? Sahil kasabasında açılan o kahve dükkanı mı? Sanırım önce bunu algılamamız gerekiyor. Neden onlar sorusu yerine ben de olabilirim cümlesini yerleştirmemiz gerekiyor hayatımıza. Başkalarının başarılarını bir yol haritası olarak belirleyebiliriz. Hayranlık duyduğumuz kişilerin nasıl bu noktaya geldiğini gözlemleyebiliriz. Hangi yolları izlediklerini ya da hangi adımlarla ilerlediklerini öğrenmek kendi hedeflerimize ulaşmak için bize ilham verebilir. Eğer o kişiler ünlüyse onların röportajlarını dinleyebiliriz, kitaplarını okuyabiliriz. Hatta bir fırsat yaratıp onlarla iletişime geçmek için bile bir çaba sarf edebiliriz. Temelde okuduklarımdan şunu anlıyorum. Kendi yolumuza odaklanmak dönüşümün en önemli parçası. Çünkü kıskançlık çoğu zaman dışarıya fazla odaklanmaktan kaynaklanıyor. Başkalarının hayatlarına yönelttiğimiz dikkati kendi ilerlememize çevirdiğimizde içsel gücümüzü yeniden kazanıyoruz. Bu arada bu podcast'i çekeceğim diye ben bayağı okumalar yaptım, bloglar keşfettim ve kıskançlığın bedenimize, zihnimize ve ruhumuza neler yaşattığını da keşfettim. Ayurveda'ya göre beden, zihin ve ruh birbirinden ayrı değil. Birinde yaşanan şey diğerini de etkiliyor. Yani hissettiğimiz her duygu bedende bir yankı buluyor. Kıskançlık da tabii buna dahil. Bu duygu özellikle Pitta Dosha dediğimiz ya da artık nasıl okunduğunu tam olarak bilmiyorum ama içimizdeki ateş enerjisini harekete geçiriyor. Zihin kıskançlıktan beslenerek huzursuzlaşıyormuş ve zamanla bu etki fiziksel boyutta da kendisini gösteriyor. Bedende ısı artıyor, ciltte kızarıklıklar meydana geliyor, sivilce ve kaşıntıya daha meyilli hale geliyormuşuz yani. Eğer bu tarz konularla ilgileniyorsanız neler yapabiliriz diye de baktım. Ayurveda bize bu ateşi soğutmayı öğütlüyor. Öncelikle nefesten başlıyoruz. Soğutucu nefes teknikleri var. Böylelikle hem zihnimizi hem de bedenimizi sakinleştirebiliyoruz. Diğer bir adım ise beslenme. Nane, salatalık, aloe vera, Hindistan cevizi suyu gibi serinletecekleri tercih edip acı ve ekşi gıdalardan uzak durmamızı öneriyorlar. Ve günlük yaşamda da bu ağır tempolu sporlar yerine daha doğada vakit geçirdiğimiz, farkındalığın yüksek olduğu anlar yaratmamızı böylece dengelemeye yardımcı olacağını söylüyor. Ya belki de en önemlisi duygularımızı bastırmak yerine ifade etmemiz bu arada. Burada yine bir öneri var. Yazmak, müzikle uğraşmak, resim yapmak gibi enerjiyi dönüştürmeye işaret ediyor. Özetle Ayurveda bize şunu hatırlatıyor. Her duygu bir öğretmendir. Kıskançlık bile. Çünkü çoğu zaman kıskandığımız kişide aslında kendimizi görmek istediğimiz bir özelliği fark ederiz. Bunu anlayabildiğimizde kıskançlık bizi yakmaz, aksine içimizdeki potansiyeli ortaya çıkarır. Ateş artık yıkıcı değil, yaratıcı hale gelir diyor. Hasedin bastırılacak bir duygu olmayıp, doğru okunduğunda bizi yaratıcılığa ve kendimizin daha özgün bir versiyonuna götürecek pusula olduğu kayda geçsin.